Aşık abi, Giresun aşığı baksana.
Evet, şu meşhur türküyü, şarkıyı dinleyelim bakayım.
Şuradan abi başlaya yine gel, beni yakın yine çek.
Evet.
Oy uşaklar nereye de Giresun'a kaleye. Oy uşaklar nereye de Giresun'a kaleye. Yeşil beyaz geliyor da bu sene Süper Lig'e. Giresun'um geliyor da bu sene Süper Lig'e. Haydın uşaklar haydın, yeşil beyaz rengimiz. Haydın uşaklar haydın, hamsi daldı sahaya, sahayı edi dar. Haydi eller havaya, bakın uşaklar bakın. 44 yılın sonunda da işte şampiyon olduk.
Mükemmel. Dayıcığım, bir de büyük poster varmış herhalde. Nerede dayı?
Orada.
Evet. Bir tane de burada var. Ay yavrum benim.
Hey, Muratçığım.
Evet dayıcığım.
Yeni klip çekeceğimin başından bir duble okuyacağım sana.
Oku. Bir de onu dinleyelim. Ama kısa oku, duyulmasın.
Alttan okuyayım.
Alttan oku, kısa oku. Evet.
Yeşil beyaz rengimizde çotanaktır armamız. Yeşil beyaz rengimizde çotanaktır armamız. Geçmişimiz çepnidir de o da bizim farkımız. Geçmişimiz çepnidir de o da bizim farkımız. Bir de ben yazdım ondan bir duble.
Teşekkür ediyorum dayıcığım.